Kurban ve hac ahkamı gayri mualleledendir. Hocam ne diyorsun anlamadık. Yani şöyle kısaca izah etmeye çalışırsam, yani kendisinde sebep illet aranamayan hükümlerdendir. Ne yapacağım aramayınca? Aler re's vel ayn diyeceksin. Başımın üstüne deyip amel edeceksin. Mantık yürütem. Ya koskoca sen değil zaten, senin benim mantığım İslam'da kabul edilir bir şey değil. Müçtehitlerin mantığı kabul ediliyor. Büyük alimlerin. Onlar bile demiş ki kardeşim ne kurban ne de hac vazifeleri mantık, kıyas kabul etmez. Kurban, Cenab-ı Hak diyor ki o kanın aktığını göreceğim kardeşim. Efendim niye hayvanın canına katlediyoruz? Parayı tasadduk ediyor. Hayır efendim diyor Cenab-ı Hak. O kanı akıtacaksın. Kurban denen şey irakatü dem. Kan akıtma. Etini ne yapacağım? Ya etini ne yaparsan yap. Ben o kurbanın kesilmesini istiyorum diyor Cenab-ı Hak. Acayip. Efendim ben bunu anlamıyorum. Ya sana zaten anlayıp anlamamanı sormuyorlar. Sana bu emre yapışıyor musun, yapışmıyor musun? Bu Allah'ın emridir. Kabul ediyor musun, etmiyor musun? Acayip ha.